Sefi arkadaşlar, hoş geldiniz. Minecraft oynayacağız. Bugün ama sürprizim var. Son görüyorsunuz, biraz telefon donabilir. Şimdi göstereceğim diye atlayıp bir tane göstereceğim. Bakın, dönüyorum arkamı. Dönüyorum. Döndüm. Bakın ne var. Gördüğünüz gibi bakın bakın. Şu an konağımız var. McDonald's kıldım. Yani bir günde ne kıldım bakın. Sabah biraz geç çekebilirim videoyu çünkü dersteyim. Ben uşağım da ama çekiyorum da video.
Məktəbə belə gedir, kurtkası da əyri qucağında, belə gəlir, ölürəm də 8-ci mərtəbə qucağında, belə 3 dənə çantası bir çox.
Bak.
Ölürəm. Şey deyir ki, Natavan baldızında yaxında deyir ki, bura olimpiya çempionu olacaqsan. Bunu qaldırıb.
Gördüğünüz gibi McDonald's. Şey o kadar büyüttüm ki bina bile yaptım. Bakın şlama var, şlama. Şlama var, şlama, şlama. Şlama var, şlama, şlama. Ya da şlamanın içine hadi bakın. Sonra biraz karanlık olabilir. Bu karanlık otaqdır. Bakın, bakın, bakın. Şlama var. Şlama. Hoca da size polis merkezini göstereyim. Hızlı olsana. Uçayım da sadece yol yapmışım. Neyle yaptım göstereyim mi? Bakın. Bununla işte. Taş tutan şeyle. Yalnız sabah teze oyun geliyor. Yani teze oyun değil. Fall Guys gelecek. Sonra da teze oyunumuz gelecek. Burada şeyler. Göstereyim. Burada hiçbir şey yokmuş, çıktı. Bakın bir tane de bina var burada. Bina. Yani birleşikti yerde. Birleşik. Ana bina kırılmış. Kırılmış bina kırılıp. Bina kırılıp. Bina neyse. Bölgede. Abla benim YouTube evimde de ah benim kanalım var. Özüme bir tane YouTube evi hazırladım. Bakayım. Y O U T U B E yani YouTube. Bu da YouTube evimiz. Şöyle göstereyim. Pencere yok. Daha böyle yapmışım. Yani ileriki zamanda camdan falan da düzeldərik. Bu da bina. Şöyle göstereyim. Şöyle girişini axtaralım. Deyəm tapayım girişin. Yani girişini tapıp geliyorum. Girişini tapdım, tamam gidelim hadi. Girdik. Su da galiba da şeydi. Bulmuş.
Saçma koydular. Tamam, şuradan çıkacak galiba. Zombi gelmiş. Neyse. Ve çıkıyoruz. Hatta göstereyim böyle. Keçe ikinci kata. İkinci katı bilmiyorum ki nereden, şuradan çıktı. Buraya işte böyle bir sürü katı var. Çık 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 çık. Bitmiyor ya. Çık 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 çık. En son kadar çıkacağım çocuk da. En sona kadar Allah. Nasıl attı gitti. Gidelim hadi, çık çık çık. O bir sürü şeyler göster. Bu park yani biliyorsunuz da maşından park yeri. Maşından park yeri. Bunu bilmiyorum işte. Maşından park yeri. Yani ben maşından çıkıp buraya park ediyorum. Burada bildiğiniz gibi maşından park yeri. Atlayalım. Polis merkezi var. Buranı girmedim ben de ikimiz girelim çocuklar sizlerle. Yani ikimiz de hep beraber girelim. Hadi buranın ben de girmemiştim en son. Kendi buraymış. Bu bilmiyorum da. Güzel mi yani? Oo. Ben burada masalar var şeyler için. Kullan. Kapıyı kır. Burası toydu. Böyleymiş burada yani. Şurada kaldı. Sonra da polis merkezine. Burası neresi? Koştur. Burası neresi? Yere dedi. Şu an şaşırmışım. Bilmiyorum.
Her yere gittim, gezdim ama hiçbir yerden çıkış bulmadım. Çıkış burada galiba. Kaçalım. Tamam, geldik. Polis merkezi yaxındadır. Sonra orada girelim. Şu bina lazım değil. Ne girelim? Girdik. Girdik galiba, girdik. Yok, binaya girmiştik. Bu binaya. Aha. Polis merkezinin yeri şuradadır, girme yeri. Göstərər. Girdik mi biz bura? Sanki girmiştik. Hatırlamıyorum. Hə, girmişti, hatırladım. Yok, girmemiştik. Burayı başım karıştı. Burada hapishane galiba. Evet. Tamam, bu da balacaymış. Hızlı bitti. Gidelim. Son yerimizi de gösterelim. Sadece bakmaydı bu. Bakmaydı. Sonra da bakalım. Bilmiyorum, hadi girelim. Kıralım, uçalım, girelim. Bakalım. Tamam. Bunun çıkışı... Ana! Çıkışı yok mu bunun yukarıya doğru? Tamam, üstüne uçay. Da ikinci kattaymış. Tamam yani böyle damar var. Daha diktim. Abi de hastane vardı, onu tapabilirsiniz göstereceğim. O ne lan? Kale bir şey görüyor musunuz orada? Bilmiyorum ne. Çok uzağa gittim. Hastaneye nereye koymuştum? Vallahi unuttum ya. Ay, gözüm yandı.
Hastaneye dedim, hastane etti, hastane etti. Ha, okulu gezmeyi unuttu. Bakın, burada okul işte. Okul yani. Bir de sınıfta şey alıyor. Ders alıyor falan. Burada okul. Göstereyim. Burada o bu bölüm göstereyim. Neyse, bu videonun daha da sonu gelen. Bakın şuna. Burada video var. Burada video var. İzlemenizi mutlaka izleyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kalp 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 kalp. Sevgiyle kalın.